Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Bizim Aile Part dörde hoş geldiniz. Arkadaşlar şimdi sabah oldu. En son tabii ki de doğum günü olacaktı ama bunlar hemen doğum gününü yapmamışlardı. Bugün onların doğum gününü yapacağız. Evet. Şimdi uyandı çocuklar. Hmm. Ay merhaba, merhaba, merhaba. Hı, neyse. Çabuk hadi giyinelim de gidelim. Evet evet. Teşekkürlerim var. Bizim bunları gitmemiz gerek. Tamam gidebilirsiniz. O zaman bunu da aldık. Hemen pastayı alıp geliyoruz. Aynen pastayı almaya gidiyoruz. Arkadaşlar bugün söylemeyin ama kızların bugün doğum günü. Doğum günleri bugün kızların olduğu için ne diyeceğim? Bugün kızların doğum günü olduğu için dedik ki bugün kızlara özel bir şey falan yapalım işte. Ben kızlara bunu aldım. Ama paketlemeyi unuttum arkadaşlar. Şimdi onlar hem gidip hediye alacaklar hem de gitsinler. Üstelik belki bugün yeni bir şeyler gelmiştir. Onlar zaten biraz almışlar bir şey. Saat de tam gece sekiz arkadaşlar. Ben o yüzden kalktım. Neyse şimdi. Neyse arkadaşlar. Neyse. Ve markete giderler. Artık abim de alışveriş yerine giderler. Evet. Evet arkadaşlar biz bugün kendimize böyle bir şey bulduk. Bu da yatak olacak. Bir gün sen bir gün ben yatacağız bunda da. Arkadaşlar söylemeyin ama bugün kızlara pasta süslerinden de alacağız. Ama maalesef biz bu pasta sevmedik. O yüzden on yaş alacağız. Çocuklar on yaşına girmiyor arkadaşlar. dört yaşına giriyorlar. Bu yüzden birazdan dört şey almaya gideceğiz hadi. dört yaşına giriyorlar. Hı hı.
Evet arkadaşlar geldik. Ama şunu fark ettik. Şimdi bu hediyeleri açalım. Biz onlara hediye de almadık arkadaşlar. Üstelik onlara iki tane pasta almamız lazım bizim. Çünkü onlar bugün iki kişiler, yani iki kişi olarak giriyorlar. Bu iş çok zor, bu yüzden. Neyse. Şurada heh, böyle kalsın açtı. Evet, biz şimdi şunu da asamayacağımıza göre buraya koyalım. Şimdi arkadaşlar bir pastada bir de üstüne de bir şey daha koyacağız. Hemen şunu ayarlayalım üstüne. Koyacağız hemen. O eğlence şeylerini. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar dörde bunlar dört yaşına giriyorlar. Bu yüzden dört alacağız. İçinden dördü seçip koyduk. Tamam. Pastanın şeyi dört. Evet dört. Şimdi bir de biz diyelim. Şunlardan da alalım onlara. Biz kendimize de üç tane. Bundan alalım. Odalarına da bundan da koyalım. Şöyle. O. Evet. Onlara götüreceğiz arkadaşlar. Bunu söylemeyi şimdilik biz taktık. Ama biz götüreceğiz. Benim ve ben.
Arkadaşlar birini de şuraya koyacağız. Hı hı, gidelim hadi. Şimdi hediye almaya gidiyoruz arkadaşlar. Hı hı. Evet, biz bir tane tür bebek oyuncakları istedik. Ne bir sürü mü var? Tamam, bir sürü istiyoruz ama. Şunu da alalım, şunu da. Ve onlara toplar. Yeterli. Bunlar o zaman benim. Bakayım bir, iki, üç, iki, dört. Sen de bir tane daha hediye seç. Bu top bunun, bu top bunun. Bu tablet buna. Bu tablet de buna, tamam.